Ayşe, bir saat önce hamile olduğunu öğrendim.
Hı.
Döndüğümüzden beri tek kelime etmedin.
Ne bileyim kızım. Aklımdan çıkmış gitmiş işte.
Benim aklımdan çıkmadı ama. Ya benim böyle bir şeyim olsa Volkan'dan bile önce sen öğrenirsin.
Kızım herhalde yani gerçekten böyle bir şey olmuş olsaydı ilk sana söylerdim.
Sen hamile değilsin. Hamile değilsin değil mi?
Değilim.
Ya bir git başımdan ya. Ya pislik. Senin insanlara böyle bir şey yapmaya, insanların duygularıyla oynamaya ne hakkın var ya? Uf.
Kızım kimsenin duygusuyla oynamaya kalkmadım ki ne yapayım yani Kerem çok zor durumdayım dedi. Kerem dedi beni kurtar dedi. Benim de o an böyle midem bulandı hamileyim deyiverdim işte.
Ben Kerem'den mi bahsediyorum? Ben kendi duygularımdan bahsediyorum ya.
İyi tamam özür dilerim kız ne yapayım zor durumdaydık. Kız özür dilerim. Allah özür dilerim.
Of, öyle allak bullak oldum. Duygularım karman çorman oldu ya. E o zaman sen buraya Kerem için döndün.
Yo hiçbir şeyden haberim yoktu ki sen de biliyorsun. Ayrıca onu görene kadar gayet iyi durumdaydım. İşte onu görünce biraz gitti akıl.
Şu iyi durumdaydım mı birazcık açabilir miyiz acaba?
Şimdi ben tabii Londra'ya gittim. Yeni bir kelime öğreniyorum. O Kerem. Sonra hava yağmurlu mu? Kerem. Hava güneşli mi? O da Kerem. İşte sinemaya giriyorum. Güzel bir film izliyorum. Böyle bir aşk filmi. O tabii ki Kerem. <laughs> İşte benim bütün dünyam Kerem'miş Gonca. Bunu da bir kez daha orada anlamış oldum. Ama şimdi iyiyim.
Ha.
Vallahi sonra iyi oldum. Toparladım yani. Şimdi gayet iyiyim. Gözlerim açıldı. Her şeyi görüyorum. Mesela bak bu elma. Bu ne? Sürahi, bardak, pembe bir defter, sen, ben, beyaz duvarlar. <laughs>
Sen şu portakala bir daha bir bak ya. Kerem değil mi o? <laughs> Senin devreler yanmış.
Yok canım yanmadı ama şansıma bak. Bugün yine gördüm Kerem'i. Neredeyse aklım kayacaktı. Ayrıca ne yapayım? Kendi yalvardı. Çok zor durumdayım, Ceyda ile evlenmek istemiyorum diye yalvardı bana, beni kurtar dedi. E ben de yalan söyledim. Bu kadar. Başka bir şey yok. Ayrıca da iyi intikam aldım Kerem'den. Öcümü aldım yani. Oh olsun ona. Ne oldu biliyor musun? Böyle söyledim. Ben hamileyim dedim. Bak böyleydi. <laughs> Yine gitti. Kızım ayrıca Ceyda ile evlense daha mı iyiydi? Ben hiç kimsenin Ceyda ile evlenmeyi hak ettiğini düşünmüyorum.
Gerçeği söyleyecek misin Kerem'e?
İşte orasını bilmiyorum. Bilmiyorum. Biraz sürünsün. Biraz.
Benim babası. Evet. Yaramazlık mı yapmış?
<laughs> Oğlum gerçekten inanamıyorum ya. Şaka gibi. Evlilikten kaçıyordum, şimdi baba olduğumu öğrendim. Ne iş bu?
<laughs> Kerem baba. Bak, bak baba. Bak baba orada.
Getir getir. Babaya gel. Baba Kerem, Kerem, Kerem.
Kerem baba.
Kerem baba, Kerem baba. Kerem baba, Kerem baba, Kerem baba.
Ay! <laughs> Vay kardeşim benim ben. Vay be.
Of. Şimdi ne olacak? Abi gerçekten inanamıyorum. Sabah bitkin bir şekilde uyandım, damatlığı gördüm, tribe girdim. Ayşe'nin geldiği haberini aldım. Kaçtım evden, atölyeye gittim artık nasıl içime doğduysa. Sonra babamlar falan.
Ya baba oluyorsun oğlum ya, daha ne olsun ya, baba baba.
Oluyorsun değil, oldum, olmuşum, oldum.
Amcasının küçük Trinity'si mi yoksa artık ha?
Trinity, ya işte, sağlıklı olsun da, cinsiyeti önemli değil, sağlıklı olsun.
Bro sen bayağı dede de oldun vallahi, helal olsun.
<laughs> Ayşe ne oldu?
İşte Ayşe de anne oldu.
Onu sormuyorum. Şimdi Rıza abisi höt söt yaptı ya. Eve gidemediyse falan onu merak ettim.
Ha yok yok, ben bıraktım bro. İkisini de aynı anda hop paketledim hemen.
Ha, iyi yapmışsın ama sen yine de bir ara. Bir ara şimdi Rıza abisi onun yine sıkıntı yaratır.
Diyorsun.
Ha.
Kerem'in yanında durmasını istiyorsan senin gerçekten hamile kalman lazım.
Oha Gonca saçmalama.
Yani bak tamam, herkese yalan söyledin, Kerem'i kurtardın anladım. Ama Kerem'e niye yalan söylüyorsun? Kerem'in böyle mi yanında duracağını düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Yani ben Kerem yanımda dursun diye yalan söylemedim ki. Kerem'e yalan söyledim çünkü o biraz sürünsün istedim. İntikam almak istedim. Aç aç ben soyarım onu da.
Alo.
Alo. Ne yaptınız?
Ne yapalım? Oturduk, çay içtik, çekirdek çitledik, elma yedik, armut yedik, portakal yedik, doğalgazı kökledik, dans ettik, göbek attık.
Çifte de elle.
Öyle şeyler işte. Siz ne yaptınız?
Heh iyi. Ayşe iyi mi?
Ayşe iyi. Kerem mi soruyor?
Ne? Kerem beni mi soruyor?
Şeyde ağır kaldırmasın. Bundan sonra kendisine dikkat etsin, söyle ona.
Tamam. Ayşe'cim bırak o damacanayı yere. Kaldırma sen onu Ayşe.
Üf, çok komiksin Gonca ya. Dev troll.
Ayşe, yarın 5 gibi ofiste buluşalım ha. Duyuyor mu? Duydu mu?
Olur Keremcim. Saat 5 gibi yarın şirkette buluşuruz.
Ha.
İyi, buluşunca konuşursunuz tamam mı? Hadi öpüyorum.
Oh Kerem, beter ol.
Yakınlaştık.
Kerem. Kerem. Kerem uyudun mu?
Sonra ben uyuyakaldım. Rüya gördüm. İşte gerisi yok. Gerisi yok. <sighs> Baba oluyorum ama nasıl oldum bilmiyorum. Hatırladım lan. Yok, hala hatırlayamadım. Oh. <laughs>